Merhaba sevgili koç ve yükselen koçlar. on beş Aralık otuz bir Aralık tarihleri arasında gerçekleşen astrolojik olayları bir değerlendireceğiz. Yılbaşına nasıl gireceksiniz? Hangi enerjilerle gireceksiniz? Bunlara bakacağız. Özellikle yükselen burcunuza göre dinlemenizi tavsiye ediyorum her zamanki gibi. Şimdi öncelikle yükselen koç olarak Mars sizin yönetici gezegeniniz ve beşinci evinizde şu anda retroda arkadaşlar. Ee, ve tabii ki beş on bir aksını burada çok değişik çalıştırıyor. Mars retrosunu pek sevmeyiz, bu konuda net olacağım. Merkür retrosundan çok daha fazla etkilidir. Fakat bunu nasıl avantaja çevirebiliriz diye düşünecek olursak, e, burada özellikle eğer varsa çocuklarınızla ilgili konular veya işte hobilerinizle ilgili konular, bu alanlarda inisiyatif almanız gerekebilir. Evet, Mars retro olduğu için biraz enerjiniz çekiliyor gibi hissedebilirsiniz. Ee, burada özellikle beşinci ev Aslan'ın doğal evi, ana zodyaktaki doğal evi Mars burada retro. Ee, özellikle yükselen koçlar için kalp, kalp hastalıkları, dolaşım sistemi, kanla ilgili konular, bunlara dikkat etmek lazım. Ee, bu konular önemli ay boyunca. Tabii ki ay sonu doğru artık dördüncü eve girecek. Oraya değineceğiz. Fakat ben şu anda on beş Aralık civarındaki İkizler Dolunay'ına değinmek istiyorum. Nasıl enerjiler hala devam ediyor biliyorsunuz. Öyle e, hemen on beş Aralık'ta oldu, bitti. on altı Aralık'ta etkisi geçti diyemiyoruz. on beş Aralık'ta görünen bu İkizler Dolunay'ın etkisi hala e, çok fazla olmamak kaydıyla devam ediyor. Dolunaylar ve yeni aylar paslaşmalı şekilde gelir arkadaşlar. on beş Aralık'ta dolunay, otuz bir Aralık'ta bir yeni ay. O yeni aya kadar yine de bu dolunayın etkisi hissedilir. Yani üç dokuz aksımız hareketli diyelim on beşinden beri. Ee, yakın çevre, kardeşler, yakın akrabalar, e, aynı zamanda öğrenim gören yükselen koçlar için yüksek lisans, doktora e, ve benzeri alanlarda bir iteleyici güç olarak devreye girebilir. Bunun dışında iletişim konularında biraz fevri, agresif zorlanmalar yaşanabilir. Daha agresif e, konuşmalar yapmak durumunda kalabilirsiniz. Anlaşılmadığınızı hissedebi- hissedebilirsiniz. Yani yükselen koçlar için tabii ki çok kolay zamanlar değil Mars retro. Şimdi normalde bir terazi ya da boğa için Venüs'ün retro olması, bir ikizler Başak için Merkür'ün retro olması e, tabii ki değişik etkiler oluyor. Ama bir <laughs> koç için Mars'ın retro olması e, enerji, atiklik, çeviklik zaten onlarda. Orada büyük bir enerji var. Bu enerjinin içe döndüğünü görüyoruz. Yani adeta böyle e, ne yapacaklarını bilememe, içe dönen e, bir enerji diyebiliriz.
O yüzden bunun etkisi tabii ay boyunca devam ediyor zaten. Şu anda da devam ediyor. Ama şöyle bir baktığımızda e, özellikle işte bu dediğimiz gibi eğitim öğretim hayatında bayağı aslında kendilerini kısıtlanmış hissedebilirler. Ekstra efor sarf etmek zorunda kalabilirler veya diyelim okumayan e, normal ev hanımı veya işte çalışan bir beyefendi, bir yükselen koçsunuz. Çok değişik varyasyonlar var tabii ki. Bu durumda da biraz iletişiminize dikkat etmeniz gerekir. Ee, on ikinci ev gizli düşmanlıkları anlatır. Burada Satürn var zaten. Yakın çevreden, uzaktan gelebilecek böyle tehlikeler, her şeyinizi, sırrınızı çok anlatmamanız gerekebilir. Çok paylaşmamanız gerekebilir. Ee, farklı bir bakış açısıyla baktığımızda psikolojik anlamda da üç dokuz aksındaki bu etki sizin biraz kendi içinizdeki çelişkileri gösterebilir. Karşıt açılar e, kendi içimizdeki çelişkileri gösterir. Bir yandan yalnız kalmak istiyor olabilirsiniz. Bir yandan da e, yakın çevrenizde iletişim halinde kalmak isteyebilirsiniz. Burada aslında asıl sizi zorlayan etkinin e, Satürn on iki olduğunu görebiliyoruz. Uyku problemleri, e, rüyalar, özellikle rüyalarda zorlayıcı etkiler, bunlar yaşanabilir. Eğer böyle bir durum varsa yazarsanız sevinirim yorum olarak. Evet, kısacası üç dokuz on iki arasındaki bu kare açı dikkat çekiyor. Ama tabii ki bu dolunay e, şimdi ikizler, ikizlerin e, yöneticisi Merkür'e baktığımızda o da on altı Aralık civarı retrodan çıkıyor. Çıktı daha doğrusu artık. Şöyle bir baktığımızda bakın on altı Aralık on yedi Aralık civarı zaten retrodan çıktı. Aslında bir retrodan çıkışla birlikte on yedi Aralık civarı zaten rahatlamaya başladınız. Ee, özellikle dediğim gibi bu eğitim, öğretim, yakın çevre e, alanlarında sıkıntı yaşayan yükselen koçlar için. Veya eğer varsa kardeşlerinizle ilgili bazı problemler, çözülmesi gereken durumlar, bunların artık yavaş yavaş rayına girdiğini görebilirsiniz. Ee, dediğim gibi kendinize anlatış biçiminiz, kendinizi ifade ediş biçiminiz çok önemli. O kadar farklı kombinasyon var ki. Dediğim gibi öğrenci olan var, evli olan var, olmayan var, çocuğu olan var, olmayan var. Erkek kadın hiç fark etmeksizin şu anda yükselen koç olarak yorum yapıyoruz. Ee, burada Merkür'ün aslında retrosunun bitmesi bu dolunayın etkilerini, bakın başta anlattığımız bu on beş Aralık'taki dolunayın, şöyle göstereyim pardon. on beş Aralık'taki dolunayın etkilerini, ki çünkü e, ikizler dolunayı olduğu için Merkür ilgilendirdiği için on yedi Aralık civarı aslında hafiflemeye başlıyor. Burada bunu artık görmüş olduk.
Evet, devam ettirdiğimiz zaman yirmi Aralık'a geliyoruz. Yani bugün itibariyle, artık yirmi Aralık itibariyle. Evet, yine bu sert açı kalıbı devam ediyor. Oraya değineceğiz, özellikle oranın sertleştiği zamanları. Ama güzel bir etkimiz var bugün. yirmi Aralık civarında Venüs ile Jüpiter arasında e, olumlu bir açımız var. Peki bu ne demek? Bakın, tam partil on dört derece Jüpiter ile tam partil on dört derece e, Venüs arasında tam partil bir yüz yirmi derecelik açı görüyoruz. on birinci ve üçüncü evlerinizi kapsıyor. Arkadaşlıklar, özellikle e, yakın çevre demeyeceğim ama arkadaşlarınızla iletişim burada önem kazanıyor. Burada uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınızı görmek için, onları aramak için, onlara telefon etmek için güzel bir gün diyebiliriz. Veya tam tersi onlardan size bir dönüş olabilir. Bir iletişim e, başlıyor olabilir. Uzun zamandır görüşmüyorsanız veya kardeşler eğer varsa bunlarla alakalı bazı toplantılar olabilir. Ee, Burada biraz daha sosyalleşeceğiniz zamanlar olduğunu düşünüyorum yükselen koçlar için. Onun dışında yine bir eğitime başlamak istiyorsanız bu eğitim yüksek öğrenim, doktora vesaire değil. Sertifikalı bir eğitim olabilir. Basit, çok uzun sürmeyen bir eğitim olabilir. Ee, özellikle topluluklar içinde yapılan, sizi daha sosyalleştirecek aktiviteli bir eğitim olabilir. Buna başlayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Yani özellikle bu on ikinci evdeki Satürn olsun, e, Kuzey Güney Ay düğümlerinin sizin bir yedi aksınızı etkiliyor olması olsun. Yani bakın, burada zaten ilişkiler anlamında e, bazı sıkıntılar yaşadığınızı görüyoruz. Güney Ay düğümü yedide. E, yaşamıyorum diyenler varsa bile belki de yansıtmıyordur. Yani şöyle, bariz bir problem yoktur ama psikolojikmen aslında şu anda içinde bulunduğu ilişkide aradığını bulamıyor olabilir. E, yükselen koçlar bu dönemde. E, Satürn de on ikide. Dolayısıyla böyle biraz da lütfen sosyalleşmek, yeni bir eğitime başlamak, e, yeni bir sertifika almak, bir hobiyle ilgilenmek Mars Retro beşte sizlere çok iyi gelecektir. Özellikle bugün yirmi Aralık'ta bunu gerçekleştirebilirsiniz. Ha diyeceksiniz belki ben şu anda e, işte iş yoğunluğum sebebiyle yüz yüze bir eğitime katılamıyorum. Yüz yüze e, gidemiyorum, yetiştiremiyorum. İşte Zoom toplantıları üzerinden online, e, ama mutlaka böyle sosyal çevrenin olduğu, yani arkadaşlıklar kurabileceğiniz veya sizin e, kendinizi daha sosyal hissettirecek bazı aktivitelere, eğitimlere, daha doğrusu aktivite demeyelim, eğitimlere katılmanız sizin için çok faydalı olacaktır. yirmi Aralık'ın sizin için ipucunu ben bu olarak görüyorum.
Evet, yirmi bir Aralık civarı da e, bence çok önemli bir etki. Güneş Oğlağa giriyor. E, bunu hissedeceğiz zaten arkadaşlar yirmi bir Aralık civarı. yirmi bir Aralık'ta biliyorsunuz ki en uzun gecedir. Güneşin e, Oğlağa girmesiyle birlikte kariyer alanlarında eğer çalışan bir yükselen koçsanız bir hareketlenme olduğunu görüyoruz. on iki on aksı, ama burada aslında kariyer anlamında bir hareketlenme var ama bu kare açı biraz sizi zorlayıcı da olabilir. E, bir kafa karışıklığı, Neptün'ün kare açısı, yani burada çok yakın değil ama kafa karışıklığı kariyer anlamında e, hangi yana döneceğinizi bilememe, şaşırma, biraz kararsız kalma, bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Biliyorsunuz ki onuncu ev dediğimiz zaman karşıdaki dördüncü evi de baz almamız gerekiyor. on dört aksı hareketleniyor. Demek ki dördüncü ev, ev, yuva, aile konularında da yine bir e, gündem, kafa karışıklığı olabilir. Çünkü burada Neptün'ün bakımı kare açısı e, karşı evleri baz alarak düşündüğümüzde yengeç, yani dördüncü evinizde çalıştırıyor. Burada e, aile konuları, ev konuları, bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Biraz daha artık ciddi düşünmek durumunda kalabilirsiniz. Ev alım satım, taşınma, bunlarla alakalı gündemler olan yükselen koçlar olabilir. Ya ben burada değil de acaba şurada mı olsam? Yani bu tarz düşüncelere kapılabilirsiniz. Neden böyle söylüyorum? üç dokuz aksı da hareketli. Karşıt açının e, aslında zihinsel bir ayrımı işaret ettiğini söylemiştim. Bariz olay getirmese de biraz içsel çatışmalarımızı, ikilemde kaldığımız konuları gösterir. E, şuradaki arkadaşlar, yani Grand Cross'u, büyük kareyi görüyorsunuz. Şimdi yükselen koçlar, açık konuşacak olursak şöyle yirmi bir Aralık itibariyle biraz zorlanacağınız bir dönem olabilir. yirmi bir yirmi beş Aralık. Hangi alanlarda zorlanabilirim dediğimiz zaman sağlık konularına dikkat etmeniz lazım. Öncelikle bu konuda bir uyarmak istiyorum. Çünkü Satürn on ikide karşıt evi çalıştırıyor. Yani altıncı ev sağlık konuları, e, aslında bu dönem bedensel sağlıkla ilgili problem yaşayan bir yükselen koç varsa bunun sebebinin biraz ruhsal durum olduğunu görüyoruz. E, Satürnyen konular, kemik, e, onun dışında diş, iskelet sistemi, bunlarla ilgili konulara dikkat etmek lazım. Yine kalp, kan, e, onun dışında e, vücudun sıvı sistemleri ama Mars, özellikle Mars retrosu biraz kalp ve kan dolaşımı anlattığı için buralara dikkat etmek lazım. Yani sağlığa genel anlamda bir dikkat etmek lazım. Bu konuda ben bu uyarayım. Kötü bir şey olacak anlamda değil ama birazcık e, tedbiri almak lazım.
Onun dışında ne dedik? dördüncü ve onuncu ev aksı üç dokuz hareketli. Ee, yani bu dönem işte ruhsal ve bedensel olarak sıkıntınız varsa veya kendi içinizde çözemediğiniz bir problem varsa, acaba şu anda bulunduğum yerde değil de başka bir yerde olsam kendimi daha iyi hisseder miyim diye e, sorgulamalar içine girebilirsiniz. Bu başka bir yerde olsam dediğimiz konu da gezme, seyahat etme anlamında değil de Güneşin onuncu eve geçmesi sebebiyle dördüncü evde hareketlendireceği için biraz daha, yani evim burada olmasaydı başka bir yerde olsaydı veya buradan buraya taşınsaydım daha iyi hisseder miydim diye bazı içsel sorgulamalarınız olabilir. Çünkü üç dokuz aksının hareketlendiği dönemlerde zihinsel bazı sorgulamaların olduğunu da görüyoruz. E, Merkür dokuzda. Çok şükür retro bitti. Derinleşmek istiyorsunuz. Yani derin e, bazı düşüncelere kapılabilirsiniz. E, bu dönem şunu da söyleyeyim. Eğer sağlık sektöründe çalışan bir yükselen koçsanız sizin için biraz daha rahat geçebilir. Size ilginç gelecek ama altı on iki aksındaki negatif etkileri sağlık sektöründe çalıştığınız zaman arkadaşlar burada kırıldığını görebiliyoruz, ekarte ediyor. Veya hasta olan, e, bakıma muhtaç bir insana yardım ettiğiniz zaman, onlara destek eli, şefkat eli uzattığınız zaman biraz daha bu açıların rahatladığını göreceğiz. Ama benim gördüğüm burada bakın bu kare açılar sizi bu alanlarda biraz zorlayacaktır. E, ama tabii ki bu kalıcı değil, geçici bir etki arkadaşlar. Bu dolunayla birlikte tetiklenen bir durum aslında. Ee, ben bunun ilk tetiğinin o ikizler dolunayı olduğunu düşünüyorum. Evet, yine yoğunlaşıp derin bir inceleme yaptıktan sonra ilerleyelim arkadaşlar. yirmi beş Aralık iki bin yirmi dörde. Şimdi yirmi beş Aralık iki bin yirmi dörtte Jüpiter'le Satürn arasında arkadaşlar bir kare açı görüyoruz. Bakın kare açılar aslında iki bin yirmi dördün son ayına geldik. Hepimize sağlıkla e, iki bin yirmi beşe girmeyi nasip etsin Allah. E, kare açılarla biraz girdiğimizi görüyoruz. Yani sert açılar, biraz zorlayıcı etkiler. Türkiye açısından da değerlendireceğiz zaten ama şimdi sizlerin nezdinde baktığımda ben Jüpiter-Satürn kare açısını bakın on iki üç aksı tam yirmi beş Aralık'ta, bakın yirmi beş Aralık'ta Jüpiter-Satürn karesinin keskinleştiğini görüyoruz. Yine on iki üç aksı. Jüpiter retro. Jüpiter'in retro olması çok malefik bir etki değil, kötü bir etki değil. Mars retrosu benim için daha malefik bir etki. Burada baktığımız zaman benim gördüğüm. Şimdi burada e, yine üçüncü ev ve on ikinci ev konuları arasında bir paslaşma olduğunu görüyoruz. Bariz netleşiyor. O etkiler bariz burada netleşiyor. Burada biraz e, özellikle yirmi beş Aralık civarı uyku problemleri, Düşüncelerinizi aktarmazsanız, eğer doğru ifade etmezseniz bundan sebep gelişebilecek bazı içsel sıkıntılara sebebiyet verebilir. E, kendinizi ifade etmeye çalışın. Ya Jüpiter'in üçüncü evde olması da güzel aslında. Yakın çevre, kardeşler anlamında aslında güzel bir dönem içerisindesiniz. Şimdi olumlu yandan baktığımızda burada destek de görebilirsiniz veya sizin desteğinize ihtiyaç olabilir. Bir kardeş, yani eğer dediğim gibi kardeşiniz varsa size ihtiyacı olan yakın çevreden, kardeşlerinizden birisi olabilir. Onun e, sağlığıyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Ruhsal veya bedensel e, sağlığıyla alakadar olmak durumunda kalabilirsiniz. Onunla iletişim kurabilirsiniz. E, yakın çevreyle yapılabilecek aktiviteler sizi rahatlatır. Yine bu dönem e, bu dönemde de özellikle ben elinizden geliyorsa böyle işte hasta veya bakıma muhtaç insanlara destek vermenizi tavsiye ederim. Ee, bazen iletişim kurmak bile manevi olarak rahatlatacaktır. Onun dışında da kısa yolculuklar için çok uygun bir zaman olduğunu düşünmüyorum. Ee, üç on iki arasındaki bu kare açı, çünkü altıncı evde kapsadığı için. Biraz daha düşüncelerinizi ifade etmeye çalışın. Spiritüel konularla ilgiliyseniz bu konularla ilgili biraz e, araştırmalar yapabilirsiniz, bir şeyler öğrenebilirsiniz. Zaten bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal spiritüel konulara ilginiz var demektir arkadaşlar. E, hayatta hiçbir şey tesadüf değildir çünkü. Dolayısıyla spiritüel konularla alakalı dediğim gibi yeni bir şeyler öğrenebilirsiniz. on ikinci ev rüyaları anlatır, bilinç dışını anlatır, psikolojiyi anlatır. Çok özel bir evdir. on ikinci evdeki Satürn'ün üçüncü evdeki Jüpiter'e kare açı atması burada biraz daha bu açıyı kırmak için aslında benim size tavsiyem biraz daha derin konularla ilgilenmeniz olacaktır. E, veya kendi içinize yönelmeniz olacaktır. Altıncı ev burada çok baskın değil. Evet, on ikinin karşısında çalışıyor ama e, öyle olsaydı iş hayatında aktif olun derdim. Sanki burada sizin biraz daha iç dünyanızı ihmal ettiğinizi görüyorum ve bu dönem biraz aslında kendi kendinizi dinlemeniz gerekiyor. Ee, hizmet etmekten ziyade, bakın burası çok önemli. Hizmet etmekten ziyade, birilerine bir şey yapmaktan ziyade, evin temizliği düzeniyle uğraşmaktan ziyade, çünkü yükselen koçların altıncı evinde Başak var. Ev temizliği düzeniyle uğraşmayı çok severler. İnsanları e, mutlu ederek mutlu olmayı da severler. Feda etmeyi de severler kendilerini aslında. Ama bu dönem biraz daha kendi içinize yolculuk yapmanız gerekiyor. Ee, kendinizi ihmal etmemeniz gerekiyor diyebilirim. Evet, Merkür Satürn karesi yirmi yedi Aralık civarı. Bahsettiğimiz bakın bu kare açı tekrar dediğimiz kalıp yine on iki, burada dokuzu da içine alıp üç dokuz on iki aksa. Yani bu dönem gerçekten e, uzaktaki insanlar, eğer yurt dışında yaşayan akrabalarınız, tanıdıklarınız, eşiniz, dostunuz varsa onlarla iletişim kurmanızın ben çok iyi geleceğini düşünüyorum. Ee, tabii yakın çevrede işin içinde ama sanki böyle sosyalleşmek, kendinizi anlatmak, konuşmak için Artık e, ideal zamanlar diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar Plüto her zaman gibi yine kolektiflere e, dem vuracağım. Süreci anlama açısından. Plüto on bire geçtiği için artık bakın sistem sizden kolektif bir şeyler yapmanızı istiyor. Yani öyle e, hizmet edeyim, hizmet edeyim derken e, bireysel anlamda hizmet edeyim, insanları mutlu edeyimden ziyade bireysel olarak e, daha kolektife dayalı, daha on birinci evinizi çalıştıracak, daha arkadaşlıklar içine sizi sokacak, sosyalleştirecek aktiviteler yapmanız isteniyor. Yani bu dönem ne yaşarsanız yaşayın bunu unutmayın. Çünkü Plüto çok güçlü bir gezegen. Ee, evrenin enerji sistemi içinde sizden bu dönemde istenen daha sosyal olmanız, daha kolektif çalışmalar içinde olmanız ve eğer ilişkinizde bir problem yaşıyorsanız da bunu ifade etmenizdir. üç dokuzun hareketliliğini de ben burada görüyorum. Baştan da söylediğim gibi. Evet, yine Venüs-Uranüs karesi gerçekten <laughs> çok ilginç bir açıdır Venüs-Uranüs karesi. Kısaca özetlemek gerekirse Venüs-Uranüs karelerinde ani ilişkiler başlayabilir, ani ilişkiler bitebilir, ani para e, geliri olabilir. Burada ikinci ev işin içinde olduğu için sekizinci ev yani direkt olmadığı için ben ani para geliri demek istiyorum. on bir iki arasındaki Venüs-Uranüs karesi ilişkisi olmayanlar için e, yeni bir flört, yeni bir başlangıç getirebilir. Ama daha çok bu ikinci ev işin içinde olduğu için arkadaş grubundan, arkadaş çevrenizden gelebilecek bir iş teklifi olabilir. E, yeni bir para kazanmanızı sağlayacak yeni bir gelir kaynağı olabilir. Onun dışında e, burada tabii ki kopmalar da olabilir. Yine arkadaş çevresi arasında e, bir anlaşmazlık, bir yanlış anlaşılma durumları olabilir. Ama daha çok ben bunun biraz gelirle alakalı olduğunu düşünüyorum. Eğer zaten çalışan, halihazırda bir yükselen koçsanız bir iş fırsatı, yeni bir iş kapısı, yeni bir gelir kaynağı olabilir. Sosyal medyadan para kazanmak için inanılmaz bir dönem. Eğer böyle bir şeyle uğraşıyorsanız on bir iki arasındaki bu kare açı. Şimdi kare açı diyebilirsiniz ya kötü bir açı değil miydi? Ama kare açıyı biz burada ekarte ediyoruz. Yani bu ikisi arasındaki e, enerjiyi biz alıp yönettiğimiz zaman onu kendi haline bırakmıyoruz arkadaşlar. Yani sosyal medyadan para kazanmak için, sosyal medyanızı hareketlendirmek için aslında çok çok güzel zamanlar. Eğer halihazırda böyle bir işle uğraşıyorsanız. Onun dışında da eğer diyorsanız ki ben benim sosyal medyayla bir alakam yok. E, ki zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü on birinci evde kova var. Bence sosyal medyayla çok ilgilisiniz. Bu konuda da bir yeteneğiniz var. Ama diyorsanız ki benim bu alanda bir para kazanma gibi bir derdim yok. O zaman da arkadaş çevrenizden Size gelebilecek bir gelir, e, bir teklif olabilir. Arkadaş çevrenizden sizden borç almak isteyen insanlar olabilir. Bu dönem borç vermeyi çok tavsiye etmiyorum. Kare açı çünkü. Üstelik Mars'ınız retroda, giden geri gelmeyebilir. Onun yerine e, yeni bir iş kapısı olabilir. Bu arada şans oyunlarına lütfen dikkat edin. Şans oyunu, işte Milli Piyango vesaire bu dönem e, çok oynamamanız gerektiğini düşünüyorum. Mars retro, üstelik burada Uranüs retro ikinci evde para kayıpları getirebilir. Dikkat edin. Evet, geldik yıl sonuna, gerçekten çok derinlemesine e, ve içine girerek irdelediğimizi düşünüyorum. Yıl sonunda tam yeni yılda Oğlak'ta bir yeni ayımız var. Bu ay ikinci yeni ay olacak. İlki biliyorsunuz yaydaydı. Şimdi sizin onuncu evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor ve açılarını ben güzel buluyorum arkadaşlar. Normalde dokuz derecede, burada ilerlettiğimiz için on gibi, on beş gibi görünüyor ama e, bu yeni ayla birlikte bakın Satürn'üze güzel bir altmışlık alıyorsunuz. Yani o sıkıntılar, o bahsettiğimiz o yirmi bir ile yirmi beş arası biraz biraz dişinizi sıkın. Hatta böyle yirmi bir ile yirmi sekiz arası biraz sizi sıkıntıya sokabilir. Ne olursa olsun bakın. Umarım burayı dikkatli dinliyorsunuzdur sevgili yükselen koçlar. Ne yaşarsanız yaşayın bu dönem sosyalleşmek size çok iyi gelecektir. Sosyalleşmek, sosyal medyayla ilgilenmek, arkadaşlarınızı aramak, sormak, onlarla vakit geçirmek çok iyi gelecektir. Kendinizi kabuğunuza kapatmayın. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi Oğlak yeni ayından bahsederken de kariyer evinizde gerçekten yeni bir fırsat, yeni bir yükselme, yeni bir doğuş gerçekleşebilir. Eğer gerçekten e, çalışan, kariyerine önem veren bir yükselen koçsanız, halihazırda işte yüksek lisans, yüksek öğrenim vesaire eğitim öğretim uğraşan bir yükselen koçsanız bu gerçekleşebilir. E, bir yükselen koç olarak ev hanımı olabilirsiniz veya işte şu anda çalışmayan bir bey olabilirsiniz. Her neyse. Yine de burada ev, yuva, aile, kariyer alanlarında güzel başlangıçların olacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü açıları güzel. Ve buradaki asıl güzel etkiyi hemen söylemek istiyorum. Ee, yeni ayın sahibi olan yöneticisi Satürn ve Satürn'e açısı altmışlık. Yani ben burada e, biraz burada teşvik edici bir enerji olduğunu görüyorum. Özellikle spiritüel alanlarda kendi içinize yönelme anlamında yeni bir bakış açısı kazanabilirsiniz. O bazı sıkıntılarınız, bahsettiğimiz konular e, ay sonuna doğru daha da rahatlıyor. E, aile, kariyer, yuva alanlarında yeni bir ev, yeni bir taşınma durumu, yeni bir ev alma, ev satım, bunlarla ilgili yeni gündemler olabilir. Satürn zamanı sevdiği için burada önceden kazanılmış bir hak varsa e, bunun devreye girdiğini görebiliriz. Evet, şimdiden hepinize güzel, musmutlu yıllar diliyorum. Sorularınız olursa lütfen yazın. Yıllık yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.